Bak Demir, yolda da dedim, şimdi de diyorum. Bu işin arkasından, önünden, yanından, yorasından kim çıkarsa onu affetme. Seni bile.
Abi hala seni bile diyorsun ya. Ölüyordum orada ben de seninle beraber. Kendimi mi tarattım abi?
Peki Tufan arabaya binerken ha neden hakaret etti Demir? Bu senin işindir diye.
Restoranı biz söyledik. İş bize kaldı tabii. Demez olsaydım. Uzlaşalım dediğime de pişmanım. Onlarla bir araya geldiğime de bin pişman.
Ulan az daha ölecektik. İtibarımız iki paralık olacaktı.
Ne? Delirmiş mi? Ne yapıyor bunlar?
Kimmiş onlar Demir? Behzat, ne oluyor?
Adamlarına söyle silahları yere indirsinler. Buraya sizi vurmaya gelmedik. Niye geldiniz? Benim oğlumu kim bu hale getirdi? İndirin lan silahları.
İdris, seni uyardım. Dedim ki kardeşini de yeğenini de öldürürüm. Senin bu lavuk yeğenin bizim evimizdeki korumanın ailesini rehin alıp bize tuzak kurdu.
Behzat, Hızır'la abinlerle anlaştık. Biz size niye tuzak kuralım ha?
Ortada bir anlaşma falan yok. Bundan sonra da olmayacak. Daha önce oğlunu öldürdüm. Şimdi kardeşinin oğlunu öldürüyorum. Daha sonra da kardeşini öldüreceğim. Sebebi çok basit. Bizim mahremimize girenin, girmeyi kafasından geçirenin kafasına sıkarız.
Behzat yapma!
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.